İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde koordine edilen Kentsel Sistemler ve Ulaştırma Yönetimi Yüksek Lisans Programı'nın açılış dersi, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun katılımıyla yapıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun ilk dersi verdiği programa Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Abdülhalim Zaim, Profesör Doktor Elçin Aykaç Alp, Fen Bilimleri Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Doğan Kaya ve Ulaştırma Sistemleri Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı ile öğrenciler katıldı. Dünyada krizlerin, kaosların konuşulduğu bir ortamda Türkiye'nin yatırımlarını arttırarak sürdürdüğünün altını çizen Karaismailoğlu, bu işin olmazsa olmazının planlamadan geçtiğini belirtti.
Türkiye dünyada örnek alınacak bir durumda şu anda. Özellikle başta söylediğim gibi dünyada bütün kaosların, krizlerin, enerji krizlerinin konuşulduğu bir ortamda Türkiye yatırımlarını artarak devam ediyor.